6. koşusu fuar koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları kum piste çıktılar. Bu koşuya 1 numaralı Barbarino Bekir Gökçe ile, 2 numaralı Alsem Engin Yalçın'la, 3 numaralı Deep Blue Akın Özdeniz'le, 4 numaralı 2 Bahadır Yemen Tunç'la, 5 numaralı Mandrake Ali Rıza Yıldız'la, 6 numaralı Silver Quick Süleyman Akti ile, 7 numaralı Limuzin Erhan Yavuz'la, 8 numaralı Tüten Bey Yalçın Akaş'la ve 9 numaralı Maynatay Halis Karataş ile günün 6. koşusuna katılıyorlar. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. İç kulvardan 3 numaralı Deep Blue koşuyu force ediyor. Deep Blue'nun hemen sağısından dış kulvardan Maynatay şimdi atak yapıyor. Maynatay geliyor. Koşunun liderini alıyor. Deep Blue'nun önünde üçüncülüğe Alsem'in sokulduğunu görüyorum. Dördüncülüğe iç kulvardan Mandrake sokuluyor. Mandrake'nin hemen sağısından Barbarino ile birlikte. Ve 1200 metre start yerine doğru gidiyoruz. 9 numaralı Maynatay kaçıyor. Fark 1 boy. Bu safkanı 3 numaralı Deep Blue takip ediyor. Deep Blue'nun 1,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Asem. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde Silver Quick. Bunun sağısında dış kulvarda şu anda son Silver Quick atak yapıyor. Bunlar sağlarından Limousine'den birlikte. 9 numaralı Maynatay kaçıyor. Fark 1,5 boy. Bu safkanı 3 numaralı Deep Blue takip ediyor. Deep Blue'nun yaklaşık olarak 3 boy kadar gerisinden iç kulvardan şu anda Limousine'in 3.lüğe sokulduğunu görüyorum ve 800 metre starter geçirip son 600'e doğru geliyoruz. 9 numaralı Maynatay farkı yaklaşık olarak 2,5 boya kadar çıkartıyor. Bu safkanı Deep Blue takip ediyor. Üçüncülükte izlediğim safkan şu anda Limuzin, dördüncülükte dış kulvarda Asem şeklinde son viraj. 9 numaralı Maynatay'ın yaklaşık olarak 3 boy farklı liderliğiyle geçiliyor. Dış kulvardan 3 numaralı Deep Blue, en iç kulvardan 7 numaralı Limuzin atak yapıyorlar. Gerilerden Bahadır'ın atağını izliyorum ve son 300 metreye doğru geliyoruz. 9 numaralı Maynatay yaklaşık olarak 3 boy farklı liderliğini, 4 boy farklı liderliğini koruyor. Orta kulvarda Deep Blue dışından Asem, bunun dışından Bahadır'ın atağını izliyorum ikincilik için. Çünkü son 200 metre geçildikten sonra Maynatay çok rahat bir tempoda yaklaşık olarak 7-8 boy farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan da Tüten Bey'in şimdi atağını izliyorum ve Tüten Bey atak yaparak ikinciliğe giriyor. Üçüncü, dördüncülük ve beşincilik kararı ise Bahadır, Limuzin ve Alsem arasındaki üçüncülük kararını varış hakemleri belirleyecekler. Koşuyu 9 numaralı Maynatay birinci olarak tamamlarken Tüten Bey son hatayla koşuyu ikinci olarak tamamlıyor.